Ben Cansu'ya şimdi bir tarhana çorbası kaynatırım. Seversin değil mi?
Sen birkaç gün sadece çorba içebileceksin Cansucuğum. Ama sonra acısını çıkaracağız, merak etme. Seninle baş başa dışarı çıkacağız. Cumartesi günü seni çok sevdiğin o kulübe götüreceğim.
Aa, Hilsa mı?
Hı hı.
Emir Sarrafoğlu'nun kulübüne.
Evet. Hadi siz toparlana durun. Ben bir doktorla görüşüp geleyim. Feriha da dönünce çıkarız.
Ya ben çok sıkıldım bu hastane kokusundan. Bari aşağıda bekleyelim de biraz hava alayım.
E peki o zaman siz arabaya geçin. Orada buluşuruz. Ben Feriha'ya haber veririm.
Gel çocuğum, giy şunu. Gel şöyle gidelim.
Tamam, burada bir yerde bekleyelim, biraz hava alayım Zehra teyze.
İyi, iyi. Şurada dur.
Feriha gelince bineriz. Aa, Emir Sarrafoğlu burada.
Kim ki o?
Veliaht.
Ne veliahtı kız?
Gece hayatının veliahtı Zehra teyze. Ay, İstanbul'un en manyak mekanları bunun babasının, biliyor musun? Hani o ünlüler gelince götürüyorlar ya. Paris Hilton, YouTube falan hep orada eğlendiler.
Ne bileyim kız ben.
Ya canım Hills var ya hani beni götürmek istediği mekan. O da onun. Ay çok yakışıklı, çok. Ya sen evdeki dergileri falan karıştır, mutlaka görürsün.
Ama bana ne kız? Allah sahibine bağışlasın. O kim ki yanında o çocuk?
Ya bilmiyorum ki.
Kardeşi mi acaba?
Yok canım, kardeşi var mı?
Ne bileyim kız ben.
Ay size bakıyorum her yerde ya. Feriha gel gel, kim var burada inanamazsın. Bak Emir Sarrafoğlu. Ay bendeki şansa bak ya. O kadar sayıkla sayıkla gelsin çocuk seni hastanede bulsun. Ama çok yakışıklı değil mi ya?
Ben bir Sanem Hanım'a bakıp geliyorum.
Aman gelir şimdi, nereye gidiyorsun? Aa, arabasını mı değiştirmiş bu? E geçen hafta dergide spor arabası vardı. Olmadı şimdi. Ya iş adamı arabası, şoför falan. Değil mi?